Vefk sistemi Efendimiz'den Hazreti Ali'ye aktarılan bir matematik algoritma sistemi dedik. Ama bu Hazreti Adem'den itibaren bilinen, özellikle Hazreti İdris zamanında çok iyi bilinen, sonrasında da diğer peygamberlerin de bildiği bir konu. Matematikle alakalı en çok. Levh-i Mahfuz'daki ana bilginin Kur'an'a aktarılmış olan iz düşümünün bu matrikse, içinde bulunduğumuz matrikse uyarlanma sistemi aslında. Vefklerin normalde bilinen durumu Kur'an ayetlerine bağlanması ya da Esma-i Hüsna'ya bağlanması şeklidir. Hem sayılarla hem harflerle yapılabiliyor dedik. Burada harflerle ilgili kısımda vefki yapılacak kimsenin kendi ismi, anne ismi, e, anneanne ismi, bazen baba ismi de kullanılabilir.